Sayın davetliler ve basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Antalya'da Eşgüdüm Kurulu olarak bildiğiniz üzere her türlü soruna parmak basmaya ve her türlü halkımızı ilgilendiren olayda müdahil olmaya çalışıyoruz. Bu son geçirmesi düşünülen hayvan hakları yasasındaki değişiklikle ilgili bugün toplandık. Bununla ilgili bir basın açıklamamız olacak tüm odalar adına. Şimdi bu basın açıklamasını size sunuyorum. Eşgüdüm Kurulu olarak yaşam hakkını savunmayan bu yasa değişikliğini kabul etmiyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın işbirliğinde Hayvanları Koruma Kanunu'na ilişkin yasa değişiklik tasarısında getirilen sahadan ve bilimsellikten uzak, uygulanması mümkün olmayan, toplum vicdanını rahatsız eden değişiklikler içerdiği görülmektedir. 5199 sayılı kanunda her türlü itlaf yasaklanmıştır. 5199'a göre yerel yönetimler geçici bakım evi kuracak, sahipsiz hayvanların tedavisi ve rehabilitasyonunu gerçekleştirerek kısırlaştırıp aşılayarak yaşadığı bölgeye geri bırakacaktır. Yani yerel yönetimler sahipsiz hayvanların sağlıklı yaşamaları ve refahlarını sağlamakla görevlendirildi. Ancak kanuna rağmen yerel yönetimler birkaçı dışında maalesef kanunda geçen yükümlülüklerini ve sorumluluklarını yerine getirmemiştir. Kanun çıkarılmış, sorumluluk verilmiş ama denetim yapılmamış, bütçe ayrılmamış, kanunun gereğini yapmayanlara yaptırım uygulanmamıştır. Gelinen noktada ise sahipsiz hayvanların popülasyonu artmış, her biri mahalle sakini olan sahipsiz hayvanlarımızın hayvan refahına uygun olmayan barınak adı altındaki yerlere toplatılması, kısırlaştırmanın maliyetli olacağı gerekçe gösterilerek barınaklara toplanan hayvanların sahiplendirilmeye çalışılması, 30 gün sonra sahiplenilmeyen ve sahiplenilmeyenlerin ise ötenazi yapılarak öldürülmesi gündeme getirilmektedir. Bu düşüncenin 2004 yılı öncesinde sokaklarda yapılan itlaflardan hiçbir farkı yoktur. Tasarıda olduğu söylenen ötenazi işlemi hayvanların tıbbi yöntemler yoluyla hızlı, ağrısız ve acısız bir şekilde yaşamının sonlandırılması anlamına gelmektedir. Ötenazi sağlıklı bir hayvana uygulandığında katliamdan başka bir anlam taşımaz. Sağlıklı hayvanların ötenazisi ve itlafı etik, insani ve vicdani değildir. Evrensel hekimlik değerleriyle de bağdaşmamaktadır.
Önerilen bu yöntem sanıldığının aksine maliyet açısından da avantajlı değildir. Hayvana ötenazi yapmadan önce uygulanacak prosedür ile birlikte kısırlaştırmadan daha maliyetli ve zordur. Sahipsiz hayvan popülasyonlarının kontrolüne yönelik aktif bir yöntem olarak da değerlendirilemez. Sahipsiz hayvanların itlafına sebep olacak her türlü uygulamanın karşısında olduğumuzu, bu uygulamaların hayvan refahı açısından kabul edilemez olduğunu kamuoyu ile paylaşma zorunluluğu hissediyoruz. Sahipsiz hayvanlara yönelik hazırlanan taslak metnine bakıldığında yapılacak uygulamalarda hiçbir sınır getirilmediği ve yorum farkına bağlı olarak suistimal edilebileceği, belediyelere 2028 yılına kadar hayvan bakım evi kurma zorunluluğu getirirken bu süreçte toplanan hayvanların ne olacağına ilişkin açık noktalar bulunduğu, kuduz şüphesi, saldırgan hayvan gibi geniş anlam taşıyan ifadelerin bilime ve kanun yapma tekniğine de aykırı olduğu, bu haliyle kanunlaşırsa sorunun çözümüne hiçbir katkı sağlamayacağı gibi ekosistemin zarar göreceği, yeni toplum sağlığı sorunlarına neden olacağı, toplum vicdanında onarılmayacak zararlar oluşturacağı, hayvanların sokaklarda olmaması gerektiğini savunan vatandaşlarımızın bile bu yöntemle ilgili memnun olmayacağı sonuçlar doğuracağı düşüncesindeyiz. Dünya Hayvan Sağlık Örgütü sahipsiz hayvan popülasyonunun kontrolünde yakala, kısırlaştır, aşılat ve yaşadığı bölgeye geri bırak yaklaşımının sahipsiz hayvanların üremesinin kontrol edilmesine yönelik bir yaklaşım sağladığını ama bununla birlikte şu ek çözüm önerileri de gündeme getirmenin doğru olacağını bildirmek isteriz. Çözüm önerilerimiz. Büyükşehir Belediyelerinde Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı ve diğer belediyelerde Veteriner İşleri Müdürlüğü kurulmalıdır. Veteriner Halk Sağlığı Daire Başkanlığı ve Veteriner İşleri Müdürlüklerinde nitelikli ve yeterli sayıda personel istihdamı sağlanmalıdır. Geçici bakım evlerinde kapasiteyi karşılar sayıda veteriner hekim, hayvan sağlığı yardımcı personeli ve işçi personel bulunmalıdır. Bu konuda standartlar oluşturulmalıdır. İhtiyaç duyulan bölgelerde veteriner fakülteleri ve serbest veteriner hekimlerden kısırlaştırma çalışmalarında destek alınmalıdır. Sahipli hayvanlar da dahil olmak üzere kontrolsüz üreme ve denetimsiz ticari satışların önüne geçilmeli, üretim yapılacaksa ilgili bakanlığın denetimi ve onayıyla yapılmalıdır. Sahipsiz kedi ve köpeklerin sokaktan sahiplenilmesi özendirilmeli, sahiplenilmesi halinde kimliklendirilmesiyle ilgili zorluklar ortadan kaldırılmalı, her yaştaki hayvan kimliklendirilebilmektedir, bilmelidir.
Hayvan sahiplenme şartları yeniden düzenlenmelidir. Sokağa terk edilen hayvanlara ilişkin hayvan sahiplerine ciddi yaptırımlar uygulanmalıdır. Önemli bir sokak hayvanı kaynağı olan kırsal yerleşim alanları ile tarım işletmelerindeki hayvanlar denetim altına alınmalıdır. Sahiplendirilmenin özendirilmesi, devletin bu konuda destek vermesi, bireysel sahiplenmenin yanı sıra ülkemizde bulunan çok sayıda şirketin ve kamu kurumlarının da hayvanları sahiplenmesi sağlanmalıdır. Çözüm için başta meslek örgütleri olmak üzere sivil toplum örgütleri ve diğer gönüllülerden yardım alınmalı, destekleri istismar eden kişi ve kurumlar denetlenmelidir. Taslak bu haliyle yeni sorunlar doğuracaktır. Çözüm hala mümkün. Konunun paydaşlarına danışılmadan aceleyle çıkarılmaya çalışılan söz konusu yasanın maalesef yaşam hakkını savunmadığını ve toplum vicdanını rahatsız edecek sonuçlar doğuracağını görmekteyiz. Yaşatmanın temel alındığı çözümlerin hala mümkün olduğunu kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Antalya Meslek Odaları Eşgüdüm Kurulu. Eşgüdüm Kurulu'nu oluşturan odaları da saymak istiyorum izninizle. Antalya Barosu, Gıda Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Kimya Mühendisleri Odası Antalya İl Temsilciliği, Antalya Veteriner Hekimler Odası, Ziraat Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Peyzaj Mimarları Odası Antalya Şubesi, Fizik Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Makine Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Elektrik Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Antalya Diş Hekimleri Odası, Şehir Plancıları Odası Antalya Şubesi, Jeofizik Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Antalya Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası, İç Mimarlar Odası Antalya Şubesi, Mimarlar Odası Antalya Şubesi, Antalya Tabip Odası, Antalya Eczacılar Odası, Jeoloji Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Maden Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Gemi Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şubesi. Teşekkür ederiz.